Dostlar yeniden merhaba. Birinci bölümde söyleme, ikinci bölümde dinleme üzerine konuşmuştuk. Aslında bu bölümü bilme üzerine çekmeyi düşünürken bazı arkadaşlarımız beni uyardılar. Gir artık şu konuya, bu kadar peşrev yeter dedikleri için bugün sizlerle on madde ile belediye nedir'i konuşacağız. bir. Belediyecilik düşe kalka öğrenilen bir yer. Hani Nasrettin Hoca diyor ya, bana damdan düşeni getirin diye. Ben de üç başkanla dört dönem çalışan o damdan düşenlerden birisiyim. Dolayısıyla ben de belediyeciliği düşerek öğrendim. İnsan da böyle değil mi? İnsan da beş şekilde öğreniyor. Birincisinde insan okuyarak, yazarak, yaparak, yaşayarak, gezerek, görerek, düşerek ve kalkarak gibi örneklerle öğreniyor. Bu birinci maddeden düşerek kısmını alalım, ikiye koyalım. İnsan ikincisinde yine düşerek öğreniyor. Ama bu sefer ufak sıyrıklarla atlatıyor ama öğreniyor. Üçüncüsünde insan yine düşerek öğreniyor. Ama bu sefer kolunu bacağını kırıyor. İyileşiyor belki ama acı içerisinde yine öğreniyor. Dördüncüsünde insan yine düşerek öğreniyor. Bu sefer sakat kalıyor. Kolu çolak, ayağı topal kalıyor ama öğreniyor. Beşincisinde maalesef ki maalesef yine düşerek öğreniyor. Öyle bir çukura düşüyor ki o çukurdan çıkmaya çabalarken acı içerisinde belki çıkamıyor ama acı içerisinde yine öğreniyor. Bir musibet bin nasihatten evladır sözü sanki bizim toplum için söylenmiş. Biz maalesef nasihatle değil, biz düşerek öğreniyoruz. Düşmeyin, tecrübeyi tecrübe etmeyin diye bu seriyi çekiyorum.